Açık olan bir şey var. Bu başörtüsü meselesi aslında Türkiye'de çözülecek bir meseledir. Ne Amerika'da çözülebilecek, ne de Avrupa'da çözülebilecek, ne de Avrupa İnsan Hakları'nın çözeceği bir meseledir. Bu Türkiye'de, Türkiye'yi idare eden insanlar, siyasetçisinden hukukçusuna, askerinden siviline, Türkiye'nin içinin huzuru için bunu Türkiye'de çözmeleri gerekir. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tutumu çok açık ve net. Türkiye ile ilgili ne varsa Türkiye'nin aleyhine, Türkiye'deki insanların aleyhine ne varsa o kararları veriyor. Bakın daha önce verdiği kararlara bakın. Devletin aleyhine sadece verdiği, devletin lehine verdiği sadece kararlar başörtüsüyle ilgili kararlardır. Refah Partisi'nin kararıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi politik bir mahkemedir. Belki Avrupa'da iyi insanlar olabilir, iyi düşünürler olabilir. Ama Avrupalıların geçmişten gelen Türkiye'ye bir bakışları vardır. Kararlarıyla da Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar. Abdullah Öcalan kararında olduğu gibi, başörtüsü kararında da olduğu gibi Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar. Ama hükümetin tavrı, ilginç olan şey bu.
Hükümetin tavrına gelin.
Bakın, tabi Burhan Hoca çok zorlanıyor ifadeleri kullanırken. Ben yüzünü buradan görüyorum.
Sayın Malkoç, niye zorlanayım?
Çok rahatsız oluyor.
Hayır hayır.
Keşke Burhan Hocam daha rahat şeyler söyleyebilecek konumda olsa. Kendi şahsının benim gibi inandığını biliyorum. Bunun mücadelesini de verdiğini biliyorum. Burada Burhan Hoca ve Burhan Hoca gibi arkadaşları biz yargılamıyoruz, değerlendirmiyoruz. İktidarda bulunan üç yüz altmış milletvekiline sahip olan bir partinin geçmişini inkar etmesini eleştiriyoruz burada. Siz hükümetseniz, Dışişleri Bakanlığı'nın görevlendirdiği avukat onu yapıyorsa, madem ki özgürlükleri genişletmekten yana tavır alıyorsunuz, orada da tavrınız açık olacak. Bu, kamuoyu hatırlar, Sayın Başbakan'a Avrupa'da sordular, e, iki kadının veya iki erkeğin evlenmesi için ne düşünüyorsunuz? Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye hayır diyemedi buna. Özgürlüklerin genişletilmesinden yanayız manasına gelen sözler söyledi. Bunu söylerken belki başbakanın yüzü de kızardı ama bunu söyledi orada. Şimdi siz orada onu söyleyeceksiniz. Başörtü davasında devletin devamını, istikrarını söyleyeceksiniz. Bu şudur. Bu son derece insanları rencide eden, bu arkadaşlarımızın geçmişini inkar eden bir tavırdır. Sayın hükümet ve temsilcileri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde başörtüsünü meşru saymayan sözleri kullanarak şunu demişlerdir. Sayın Cumhurbaşkanı, siz Meclis Başkanı'nın hanımını protokollere almıyorsunuz ya, doğrusunu yapıyorsunuz. Sayın Başbakanı eşiyle ve Cumhurbaşkanlığı köşküne davet etmiyorsunuz ya, doğrusunu yapıyorsunuz diye kendilerine yapılan haksızlığı, yanlışlığı onaylamıştır. Ge- geçmişte Kemal Gürüz'ün kırk bin başörtülü kızımıza yaptığı haksızlığı onaylamıştır.
Virgül.
Kemal Alemdaroğlu'nun İstanbul Üniversitesi'nde tabii telefon açabilirler.
Cevap hakları var onların. İsterse bağlanabilirler.
Kemal, Sayın Kemal Alemdaroğlu'nun kurduğu isim zikrediyorum ki katılsınlar diye.
İsim zikretmeyelim, hedef almayalım. Evet. Evet.
Çünkü bu millete kim yanlış yapmışsa bunun bedelini milletin huzurunda, evet.
Evet. Cevap hakları var. Evet. E, bir virgül koyalım hemen ben hemen <clears throat> evet.
yirmi sekiz, şu son cümlemi söyleyeyim. yirmi sekiz Şubat'ta başörtülü insanlara ve mütedeyyin insanlara yapılan yanlışlıklara bu savunmayla onay vermişlerdir.
Evet.